Dikkatini celbederim. İsmet Paşa ölüm döşeğinde öldüğü günün Milliyet Gazetesi'ni şahit gösteriyorum. Bir de Genel Sekreteri Kemal Satır'ın hatıratını şahit gösteriyorum.
Ne için?
İsteyenler bakabilirler. Komadan çıkıyor, bütün aile etrafı etrafında. Ermeni alfabesinde kaç harf var diyor. Herkes şaşırıyor. Ne demek istiyor? Nasıl? Ermeni alfabesinde kaç harf? Birine diyor ki git aşağıya kütüphaneye, şu rafın, şu kitabın yanında şöyle bir kitap var, al gel. O aşağı gidiyor, İsmet Paşa Ermeni harflerini saymaya başlıyor. Sayarken tekrar komaya giriyor. Müslümanlar ölürken kelime-i şehadet getirirler. İsmet Paşa'nın son sözü Ermeni harflerini saymak oldu. Bu millet buradan bir şey çıkarsın. Ben mayınlı araziye geçmek istemiyorum.